Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme kfini bihelalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Allah'ım bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru ya Rabbi. Lütfunla beni ve cümlemizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, Resulullah'ın lisanıyla yalvarıyoruz. Ne olur bizi bugünden sonra ölünceye kadar soframıza, vücudumuza, kazancımıza, evimize, iş yerimize, Müslümanların kazançlarına Allah'ım haram bulaştırma ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Ey Vehhab olan Allah'ım, sen karşılıksız bağışlayansın. Birine bir şey vermek için ondan bir şey beklemeden sınırsız ve sonsuz Vehhab olansın, hibe edensin, karşılıksız bağışlayansın. Senin Vehhab isminle yalvarıyoruz. Bu gecenin hayırlarını sana layık kulluğumuz olmadığı halde bizlere hibe eyle ya Rabbi. Ya Rezzak Celle Celaluhu, rızıkı sen yaratırsın. Allah'ım bizi onca rızkın içerisinden helal ve temiz rızıkların sahibi eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi bereketli ve temiz helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi. Ya Basir Celle Celaluhu, gören sensin. Bizim göremediğimizi gören, kalplerin içinden geçeni de gören, aklımızın içinde taşıdıklarımızı da gören, geçmişte unuttuklarımızı, gelecekte bilmediklerimizi, her şeyi bilen ve gören Allah'ım. Ne olur sen bizleri hakkı görenlerden eyle ya Rabbi. Senin şu basir sıfatından bir nebze bizlere ikram eyle ya Rabbi. Bugünden sonra bizlere haramları çirkin görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi günahları pis gören bir gözün sahibi eyle ya Rabbi. Allah'ım bize namazı başta olmak üzere ibadetleri seven bir gözün sahibi eyle ya Rabbi. Ya Muzil Celle Celaluhu, zillete düşüren, alçaltan sensin. İslam'ın düşmanlarını sen alçalt ya Rabbi. Milletimizin, memleketimizin, Müslümanların düşmanlarını sen zelil eyle ya Rabbi. İlahi, Ya Rabbel Alemin, El-Hafizu Celle Celaluhu, yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan ve derecelerini düşüren sensin. Rabbim şu ismin hatırına bizim hayatımızın ön sıralarına yerleşmiş internetin, televizyonun, dizinin, filmin, gazetenin, sporun, müziğin haramlarını hayatımızın en üst derecelerine çıkarmış şu hayatımızdan bunları El-Hafiz isminle yerle yeksan eyle ya Rabbi. Hayatımızdan bunları def-ü ref eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi Kur'an'ın hizmetçisi eyle ya Rabbi. Bizi Peygamber Efendimiz'i seven bir kalbin sahibi eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi senin rızan için ömür boyu koşturanlardan eyle. Allah'ım bizi yolunda yüreği coşanlardan eyle. Ecdadına, geçmişlerine göz aydınlığı olmayı bize ve evlatlarımıza ihsan eyle. Allah'ım bizi bizden kötülerin eline bırakma ya Rabbi. Allah'ım bizim idaremizi bizden kötülerin eline bırakma ya Rabbi. Hasta kullarına şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara devalar ihsan eyle. Borcu sıkıntısı olanlara hacet kapıları halk eyle ya Rabbi. Dualarımızı yüce dergahında sen lütuf ve merhametinle kabul eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.